Hematoloji nedir? Hangi hastalıklarla ilgilenir? En sık rastlanan kan hastalıkları nelerdir? Lösemi hastalığı neden ve nasıl ortaya çıkar? Löseminin türleri var mıdır? Lösemide tanı süreci nasıl yürütülür? Kemik iliği nakillerindeki son tablo nedir? Anemi nedir? Kimlerde daha sık görülür? Anemi türleri nelerdir? Hematolojik kanserleri engellemek mümkün müdür? Kan kanseri tedavisinde yeni yöntemler nelerdir? Tüm bu soruların cevapları ve daha fazlası şimdi Gündem Sağlık'ta.
Programımızın ilk bölümünde Profesör Doktor Salih Aksu ile lösemiyi, anemiyi ve kan hastalıklarını, diğer kan hastalıklarını konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi çok uzun bir başlıklar sunduk. Ee, belki programımız boyunca bunların hepsini veremeyeceğiz ama çok önemli de bir konu. Hematolojiden bahsediyor. Aslında isimlendirme olarak hep farklı isimlendirmeler var ve biz onu bazen kan hastalıkları olarak ifade ediyoruz ama doğru ifade bu mudur? Hematoloji nedir?
E, hematoloji e, pratik olarak kan hastalıkları anlamına geliyor veya kan bilimi anlamına geliyor. E, hematolojinin e, birazcık kan hastalığı deyince hastaların mesela şöyle sorular oluyor. Daha doğrusu hasta demeyelim, komşularım falan. Bende şeker var, kanımda şeker yüksek. E, sen de kan hastalıklarına bakıyorsun, bu da kanda, o zaman e, benim hastalığıma da bakıyor musun gibi. Hayır. Yani kan şekeri yüksekliğiyle ilgilenen bölümün adı endokrinoloji örneğin. Evet, şeker kanda bulunuyor ama onun yüksek olması sorunu vücutta bambaşka şeylere sebep oluyor. Biz daha çok kanın, e, damar içerisinde kanın, akan kanın hücresel ya da sıvısal kısmının hastalıklarıyla ilgileniyoruz. Dolayısıyla bu anlamda baktığınız zaman hücresel kısmının hastalıklarından belki en çok toplumda en çok görülen kan hastalığı anemi. Anemilerle ilgileniyoruz. Ee, çok bilinmeyen hemofili gibi e, eğer ilaç tedavisi almazsa kanaması durdurulamayan hastalarla ilgileniyoruz. Ee, toplumda en iyi bilinen kanserlerden lösemi gibi kan kanserleriyle ilgileniyoruz. Dolayısıyla oldukça geniş bir e, kan ve içinde aktığı sıvının hastalıklarının e, hastalıklarla ilgilenen bir bilim dalından bahsediyor hematoloji deyince.
Şimdi onlardan birinden bahsetmiştiniz, lösemi ve anemi. Öncelikle anemiyi konuşalım isterseniz. E, nedir? Anemi e, kansızlık olarak ifade ediliyor ama hep zaten hani ifade edip anemi diyoruz ama kansızlık daha bilinen bir isimlendirme.
Evet.
Nedir? Nasıl ortaya çıkar?
Ee, anemi dediğiniz gibi aslında kansızlık. Kansızlık kanın kırmızı kısmının e, azlığı anlamına geliyor pratik olarak. E, kırmızı kısmının kırmızı rengini veren hemoglobin dediğimiz maddenin vücutta azalmasıyla gerçekleşiyor. E, bunun pek çok e, türleri ve sebepleri var. E, en sık olan, e, en sık karşılaştığımız genç hanımların üçte birinde görülen demir eksikliği anemisi bunun e, en sık karşılaşılan kısmı. Ama toplumda çok bilinmeyen kanın vücut tarafından bir şekilde yıkılmasıyla giden hemolitik anemiler gibi ya da başka bir takım maddelerin eksikliği, mesela vitamin B on iki, folik asit dediğimiz bir takım maddelerin eksikliğiyle giden ya da bir takım e, kronik rahatsızlıklar, diyelim ki romatizmal bir takım hastalıklarda onlara eşlik eden e, kronik e, anemiler dedi, kronik hastalık anemileri dediğimiz pek çok anemi çeşidiyle e, çeşidinden bahsetmemiz mümkün.
Yaş grupları olarak böyle bir süreç var mıdır? Özellikle belli yaşlarda daha çok görülür diyebiliyor muyuz anemiyi?
E, aneminin diğer türleri için çok söylemek mümkün değil. Ancak e, demir eksikliği anemisi e, özellikle <clears throat> adolesan döneminden başlayıp menopoza kadar giden hanımlarda çok sıklıkla görülüyor. E, sebebi e, daha çok e, vücudun aldığı demir e, miktarının attığı demir miktarından az olmasına bağlı. Ben bunu hastalarıma havuz problemi diye anlatıyorum. Vücudumuzda bir demir havuzu var. Bu e, havuz, hani matematik dersinde bize derler ya, havuzu şu kadar suyla doluyor, şu kadar da boşalıyor. O zaman bu havuz ne kadar sürede dolar filan. Bizim havuzumuz dolan değil de boşalan havuz. Dolayısıyla aldığı demir eğer attığı demirden az ise demir havuzu giderek boşalıyor ve bir süre sonra kan yapımı için, kanın içerisinde hemoglobinin yapımı için ihtiyaç olan demir e, maddesi vücutta eksilmeye başlıyor ve kan yapımı azalıyor. Demir eksikliği anemisi de böylece meydana gelmiş oluyor. E, bu havuzun azalmasının en önemli sebebi zaten hasta grubundan anlayacağımız gibi hanımların aylık adet dönemlerinde kaybettikleri kan. Dolayısıyla e, çok çok düşük kan değerleriyle e, ondan sonra bize gelip e, işte bir takım komşuları, akrabaları tarafından sen kesin kan kanserisindir denilen hastalar <laughs> görüyorum ben. Demir eksikliği anemisi ise o bir kan kanseri değildir. Çok tedavisi çok kolaydır. Kesinlikle de onun kansere dönüşme riski söz konusu değildir. Bunu söyleyebilirim. Bu çok sıklıkla sorulan sorulardan bir tanesi var.
Günlük belirt, günlük olarak nasıl fark edebiliyoruz? Yani işte genelde yüzünde biraz solukluk varsa işte ya sende kansızlık var denilebiliyor gibi ifadeler var ama bunlar belirti olarak ifade edecek durumlar nelerdir?
Um, Aslında e, biz kansızlık olduğunu yüzünden anlamayı çok sevmiyoruz. Çünkü yüzünün beyazlaşmasının insanın pek çok sebebi var. Bazılarında yapısal olabiliyor. Ancak e, avuç içi e, ve <clears throat> hani şu pışık yaptıklarında ortaya çıkan konjonktiva dediğimiz gözün e, gözün mukoza kısmı, e, iç kısmındaki e, bölümün e, koyu pembe renkte olduğu takdirde biz hemoglobin düzeyinin yeterli olduğunu düşünüyoruz ön planda muayenemizde. Ancak bunlar soluksa o zaman e, hastada kansızlık olacağını düşünüyoruz. Tabii ki bu bizim düşüncemiz, hala düşüncemiz. E, bunu doğrulamak için de mutlaka bir takım e, laboratuvar testleri yapıyoruz. Bunlar e, dediğim gibi bir demir eksikliği anemisi için çok kolay testler ama bazı anemi türleri var ki bizim tanı koymamız bazen haftalar, aylar alabiliyor. O yüzden e, anemiler aslında e, bir hematolog için hem çok kolay hem de çok zor, çok ağır bir konu e, olabiliyor.
Teşhis sürecine gelmek gerekirse neler yapılıyor, nasıl e, anemi türleri belirleniyor?
E, aslında vücutta öncelikle kanın az olduğunu tespit etmemiz gerekiyor. Bir kan sayımı yapıyoruz. E, arkasından bunun sebebine ait e, şeyleri bulmak için de bir takım ekstra testlerimiz var. E, eğer demir miktarının azaldığını görürsek bu testler demir eksikliği anemisi diyoruz. B on iki folik asit düzeyinin azaldığını tespit edersek e, bunların bu maddelerin eksikliğine bağlı olduğunu düşünüyoruz. Bunlar normal olduğu ama kanın yıkımına ait bir takım bulgular görürsek o zaman kanı yıkan bir takım olayların vücutta cereyan ettiği kanaatine varıyoruz ve işte o zaman detaylı araştırmalara başlıyoruz. Yahut da bu sebeplerden hiçbirini bulamazsak ama hastalığın bilinen uzun süreli kronik bir hastalığı varsa o zaman bu hastalığın yanında cereyan eden aslında sonucunda gelişen bir anemi olduğunu ve hastalığın tedavi edilmesini öngörebiliyoruz. Bazen mesela böbrek yetmezliği hastalarında, diyaliz hastalarında işte böbrek tarafından üretilen ve kan üretimini sağlayan eritropoietin dediğimiz bir maddenin azlığı sebebiyle kansızlık olabiliyor. Bunlar da o maddenin yine yerine konmasıyla hastalığın kansızlığını düzeltme şansımız olabiliyor. Dolayısıyla aslında anemiler dediğimiz zaman bizim için dediğim gibi çok çetrefilli ve çok yoğun bir mesainin başlaması da gündeme gelebiliyor.
Şimdi orak hücreli anemi, talasemi gibi de çok bilinen e, türler de var.
Evet.
Bunlar da çok e, kısaca girebilirsek e, nedir ve nasıl tedavi ediliyor?
Evet. Ee, bunlar kalıtsal kan hastalıkları. Orak hücreli anemi dediğimiz şey aslında kana kırmızı rengini veren hemoglobinin e, yapısal bir bozukluğu. Dolayısıyla hemoglobin e, eğer oksi, yeterince oksijenize olmayan bir ortamda bulunursa orak şeklini alıyor. E, ve e, normalde çok fleksibl olan, kendinden daha küçük damarlardan geçebilen e, kan hücrelerinin, kırmızı kan hücrelerinin bir anda o bölgeden, o damarlardan geçememesine sebep oluyor. Ve nerenin damarından geçemiyorsa orada ciddi problemlere yol açabiliyor. Vücutta bir takım yerlerde ağrı olabiliyor.
Akciğerlerin e, veya beynin tutulması sonucunda öldürücü olabilecek sonuçları meydana gelebiliyor. E, veyahut da operasyon sırasında hastaya eğer gerekli desteği vermemişsek operasyon sırasında hastayı kaybetmemiz ile sonuçlanan durumlar meydana gelebiliyor. E, talasemi hastalığı e, aslında <clears throat> bizim bir Akdeniz ülkesi olmamız hasebiyle ve kendisi de Akdeniz anemisi olması hasebiyle ülkemizde tabii ki Akdeniz komşuluğundaki e, illerimize daha çok olmakla birlikte Türkiye biliyorsunuz akrabalar ülkesi.
Özellikle Adana, Hatay bölgelerinde daha çok görülüyor. Evet.
Hemen her yerinde e, yaklaşık yüzde beş on arasında bir taşıyıcıdan bahsediyoruz. Bu e, taşıyıcılar birbirleriyle evlendiği takdirde çocuklarında da yüzde yirmi beş ihtimalle e, talasemi majör dediğimiz, eğer kan transfüzyonu yapılmazsa, yani başkasının kanı ona verilmezse e, yaşayamayacak bir hasta haline dönüşüyor. Başkasının kanını almakta aslında çok bir mahsur yok. E, veriyoruz zaten. E, ancak bu kanı alırken biraz önce demirin azlığından bahsetmiştik. Bu defa da demirin fazlalığından bahsediyoruz. Çünkü demir vücuda alındığında herhangi bir sebeple eğer e, özel bir takım ilaçlar vermezsek atılamıyor. Demir atılamadığında, vücutta biriktiğinde de e, bu defa kanımız falan artmıyor. Tam tersi bu demir vücudumuzda değişik organlara, kalp, pankreas, e, bir takım e, endokrin organlar gibi organlara, karaciğere yerleşiyor. Ve bu organların ciddi hasarına sebep oluyor. E, bu sebeple de talasemi majör hastaları, bu hastalarda e, yaşam süresi bundan mesela otuz kırk yıl önce işte yirmi otuz yaş civarındaydı. Ancak e, bu demiri atabilecek bir takım ilaçların gelişmesi, bunların hastaya doğru şekilde verilmesi ve günümüzde artık önce çünkü e, iğneyle verilen ilaçlardı bunlar. Şimdi ağızdan alınan formları çıktı. E, bu sayede şu anda normal yaşam sürelerini yaşayabiliyorlar hastalar. E, çocuk sahibi bile olabiliyorlar veya işlerini güçlerini yapabiliyorlar. E, bu anlamda bir gelişme oldu. İkinci gelişme ülkemiz için aslında çok sevindirici bir gelişme. E, talasemi konusunda evlenen her çift talasemi için taranıyor.
Evet, test
Ve şüpheli bir durumu olduğu takdirde de e, bize, hematoloji hekimlerine yollanıyor. Bir kısmı fake bunların <laughs> ama biz çok mutlu oluyoruz bundan dolayı. Gerekli e, bilgiyi veriyoruz. E, bu sayede de e, benim hani resmi bir bilgim olmamakla birlikte ilgili arkadaşlardan aldığım bilgiye göre yüzde doksan civarında talasemi majör hastalarının insidansı diyoruz. Yani yıllık talasemi majör hastası sayısında yeni oluşan sayısında yüzde doksan civarında bir azalmadan bahsediyorlar. Ki bu Türkiye için bence hani bir dönem Sıtma Savaş Derneklerinin yaptığı başarı gibi bir başarı diye kabul ediyorum ben. Çünkü gerçekten hani bu grup hastalar kendileri için de zor bir yaşamı olan hastalar, ülke içinde tedavisi zor olan E, takibi zor olan bir e, hastalığın sahipleri. O anlamda böyle bir azalma bizi çok mutlu ediyor.
Şimdi anemi türlerinde e, tedavi süreçleri nelerdir? Ve tedavi edilmediği zaman, şimdi biz bazen tabii ölümcül olmasını e, ifade etmek durumunda kalıyoruz. Çünkü e, programımızın e, formu gereği biz e, izleyicilerimize bunları ifade etmek durumundayız. Hangi aşamalarda ölümcül olabiliyor ya da daha sıkıntılı boyutlara ulaşabiliyor?
E, şöyle, e, örneğin biraz önce demir eksikliği anemisi dedik. Aslında demir eksikliği anemisi e, genç bir hanım için öldürücü değildir. Yani çok çok düşük hemoglobin değerlerinde bile normal yaşantılarını sürdüren, sadece yorgun, kendilerini kötü hisseden, e, ondan sonra kalktıklarında uykusuz hisseden, biraz sinirli, gergin, evde çoluk çocuğu ve eşini biraz <laughs> hırpalayan hanımların meydana gelmesine sebep olur. Ama aynı demir eksikliği anemisi hastalığı örneğin altmış yaşında bir beyefendide ya da hanımefendide olursa o zaman iki türlü ölüm riski var. Bir tanesi kanın bu kadar ciddi düşüşü, kanın beslenmesi gereken beyin gibi, kalp gibi organlarda hasara sebep olabilir. Bu ölümcül ya da ciddi morbidite diyoruz. Yani kalıcı hasarlarla sonuçlanabilir. Bir başka sorunumuz da yine demir eksikliği anemisi yaşlı hastalarda, yaşlı erkek, erkek veya bayan ya da hani otuzun üzerinde yaşı olan bir erkek hastada gördüğümüzde e, kanamaya sebep olan özellikle mide bağırsak sistemindeki bir kanserin ön bulgusu olabilir. O anlamda da çok dikkatli olmak gerekir. Hekimlerin bunu tes- tespit ettiklerinde böyle bir olayın varlığını araştırmaları, gerekirse bir gastroenterolog, genel cerrah arkadaşa başvurmalarında fayda olur diye düşünüyorum.
Hocam tedavi süreçleri nelerdir? E, açıkçası ona girmeden önce bir telefonumuz var. Mustafa Yaşayan İstanbul'dan. Mustafa Bey buyurun.
Ee, Selamun aleyküm, iyi günler, kolay gelsin.
Aleykümselam, buyurun.
Ee, iki bin bir yılında askerdim ben. Askerlikte e, Kıbrıs'ta yapmıştım. E, Kıbrıs'ta e, fazla sıcak olduğundan dolayı ikide bir e, baş dönmesi gibi göz kararması falan oluyordu. Ondan dolayı e, şeye çıkmıştım ben. Burada doktorlar beni kontrol altına tuttular. Sonradan Ankara Gata'ya gönderdiler.
Evet Mustafa Bey, dinliyoruz sizi, buyurun.
Evet.
Ankara Gata'da bir on beş on altı gün bir tedavi gördüm. Sonra o tedavide sonucunda talasemi majör olduğunu söylediler. Ve herhangi bir yapılacak herhangi bir şey olmadığını şey yaptılar. Yani askerliğinizi devam edebilirsiniz dediler.
Evet, şu andaki sorun nedir? Sıkıntınız nedir Mustafa Bey?
Ve sıkıntım e, sonradan askerden bitirdim, geldim. Herhangi bir sorun yaşamadık. Tekrar tedavini e, askerden sonra özel hastaneler veya devlet hastanesine başvurup tedavinizi yaptırabilirsiniz dediler. En aşağı yukarı bir yedi sekiz sene geçtikten sonra tekrardan aynı şekilde göz kararması, baş dönmesi, hani özellikle oturup kalktığım zaman birdenbire sanki düşecekmişim gibi oluyor. Ve namaz kılarken e, direkt dikkatli baktığım zaman baş dönmesi oluyor.
Hocam sorunuz olabilir.
Evet, e,
Yani bu gibi problemler yaşıyordum. Sonradan bu tabii tedavi görmeye başladım. Bana bu e, kan ilaçları denilen bir şey vardı, iğneler vardı. Haftalık, e, günlük ve haftalık iğneler vurundum.
bundan fayda gördünüz mü bu iğnelerden?
E, aşağı yukarı üç ay kadar kullandım. E, sonradan üç ay kullandığım zaman aynı şekilde devam etti. E, bizim burada bağlamış olduğum ilçenin devlet hastanesinde dediler ki bir araştırmaya gitmeniz lazım dediler. E, bizim de gidip gelmek için böyle bir imkanımız olmadığı için de fazla bir araştırma hastanesinde daha doğrusu araştıramadık.
E, şimdi iki tane şey var. Bir tanesi talasemi demişler ama sanıyorum majör değil de talasemi taşıyıcısı olduğunu söylemiş olmaları lazım.
Evet.
Askerliğe devam edemediniz aksi takdirde talasemi majör olsaydınız.
Evet. Evet.
E, talasemi majör olsaydınız bir başka şey, kan almadan yaşam şansınız da yok. Dolayısıyla başkalarının kanının size verilmesi gerekiyor.
Evet.
Sanıyorum böyle bir şey yok değil mi? Başkalarının kanını almıyorsunuz sürekli olarak.
Yok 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 öyle bir şey yok.
O şekilde bir şey yok.
Ha, yok.
E, ikinci iğneler zannediyorum B on iki vitamini eksikliği düşmüş arkadaşlar sizde. E, ona ait bir takım iğneler vermişler. Ondan fayda görmemişseniz hakikaten ileri araştırma yapılması gerekir. Kansızlıkla ilgili sizde. Dolayısıyla e, kansızlığının düzeyinin ne olduğuna e, ve buna yol açan sebebin ne olduğuna dair ek araştırma yapılması gerekir. E, hematoloji olan, hematoloji branşı olan herhangi bir yere başvurabilirsiniz. Siz memleket olarak nereden arıyorum dediniz? Ya İstanbul'dasınız o zaman e, yani mesela Kartal Devlet Hastanesi'nde var.
İstanbul'da hocam.
Hani ben İstanbul'u çok iyi bilmiyorum ama hemen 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 bütün şey hastanelerinde, üniversite hastanelerinde de hematoloji branşı var.
Evet Mustafa Bey, geçmiş olsun. Hocam aneminin tedavi sürecine de isterseniz geçelim. E, ne tarz tedavi yöntemleri uygulanıyor?
Evet, e, bizim en kolay tedavi ettiğimiz anemiler bu eksiklik olan anemiler. Biraz önce beyefendiye B on iki vitamini verilmiş örneğin. B on iki eksikliği anemisinde çok da işe yarar. E, hatta bizim en sevdiğimiz ilaçlardan bir tanesidir. E, demir eksikliği anemisinde keza e, e, hap olarak verebildiğimiz gibi bunu kalçadan ya da damardan formlarını da verebiliyoruz. Haplar biraz zor tolere edilebiliyor. Her hasta içemeyebiliyor hapları. O zaman kalçadan ya da damardan olan formlar içinde e, hastaya e, reçete yazabiliyoruz. E, talasemiler dediğim gibi e, inter, e, talasemi minörde herhangi bir e, ek tedaviye ihtiyaç yok. Onlar e, sadece hani zaten hastalık demiyoruz ama taşıyıcılık diyoruz. E, dolayısıyla hayatlarını normal geçirebiliyorlar. Hatta hani ben e, dünya koşu yarışması birincisi bile olabilirsiniz diyorum bu hastalarıma kabaca. E, kan yıkımıyla giden anemilerde e, o kan yıkımını engelleyecek bir takım ilaçlarımız var. Onları veriyoruz. Bu e, e, biraz önce bahsettik orak hücreli anemi dediğimiz anemilerde eğer e, ağrılı krizleri olmuşsa ya da ciddi hayat tehdit eden durum olmuşsa kanlarını e, alıp başka kişilerin kanlarını ona vererek bir kan değişimi yapıyoruz. Bunu eskiden e, konvansiyonel yapıyorduk. Yani bir damarından kan alırken diğer damarından kan veriyorduk. E, şimdi bu işlemi makine aracılığıyla yapıyoruz. Çok daha efektif, çok daha hani seri bir şekilde yapabiliyoruz hastalarımıza. E, bu tür tedavi yöntemlerimiz var. E, dediğim gibi hani burada anamadığım pek çok tedavi yöntemi de var. Anemi çünkü sebebini öncelikle bulup arkasından mutlaka sebebe yönelik tedavi vermeniz gereken bir hastalık.
Hocam isterseniz lösemiye de geçelim. Evet. Ee, aslında daha popüler bir ifadeyle ve belki de daha çok e, olumsuz haberleri aldığımız, daha çok üzüldüğümüz, e, özellikle çocuklarda gördüğümüz için de bu e, bizi daha da rahatsız edebiliyor. E, nedir? Lösemi olarak ifade ettiğimiz hastalık türü nedir hocam?
Ee, şimdi aslında e, bizim ekranlarda gördüğümüz veya hani e, billboardlarda ağzı bağlı çocuklar veya erişkinlerin resimlerini gördüğümüz lösemi pratik olarak akut lösemi diyoruz. Akut lösemiler, akut lenfoblastik, akut miyeloblastik diye ayrılıyor. O bizim için teknik bir terim e, ve yani tedavimizi etkiliyor ama pratikte akut lösemi dediğimiz şey hızla tedavi edilmediği takdirde öldürücü olabilen, tedavi edildiği takdirde de tamamen ortadan kaldırma ihtimali olabilen bir e, hastalık. Ee, daha çok erişkinlerde görülen kronik lösemiler var. Kronik miyeloid lösemi, kronik lenfositik lösemi dediğimiz. Ee, bu hastalıklarda ise tedavinin hemencecik yapılmaması halinde hastaya bir şey olmuyor. Hatta hastalar bize bazen şöyle gelirler. Ben işte şeyim yoktu aslında, bir genel muayene için doktora gittim, check-up yaptırdım. Acilen size gelmemi söyledi diye gelirler. Dolayısıyla kronik lenfos, kronik lösemilerde biraz daha rahat davranabiliriz. Süreyi biraz daha rahat kullanabiliriz. Halbuki bir akut lösemide böyle bir rahatlığımız yok. Günler, haftalar içerisinde hastayı kaybetme riski vardır tedavi etmediğiniz takdirde. O yüzden de e, akut lösemiler ve kronik lösemiler diye ikiye ayırmak e, daha kolay olacak.
Fizyolojik olarak neler oluyor hocam? Yani vücutta nasıl bir etki, etki oluyor ki bu rahatsızlık ortaya çıkıyor?
Evet. E, kanserin temel e, yani biyolojik özelliği şu. Kanser aslında e, vücudumuzda günde aşağı yukarı bir milyon tane kanser hücresinin oluştuğu, ancak vücudun savunma mekanizmalarıyla bu kanser hücrelerini yok ettiği, gözden kaçan sadece bir kanser hücresinin duruma göre aylar, yıllar içerisinde büyüyerek, çoğalarak, bir kanser hücresinin çoğalarak çok büyük bir kitle ya da işte eğer kan kanserinden bahsediyorsak kan içerisinde kan hücrelerinin çok çok daha büyük bir kısmını oluşturan e, şekilde e, sayıca arttığı bir durumdan bahsediyoruz. Kabaca kanseri ta- tarif ettiğimizde. Tek bir kan hücresi e, bir anda e, normal e, kan hücresi davranışlarından vazgeçiyor. O davranışlar neler? O davranışlar şunlar. Kan hücresi ihtiyaç varsa çoğalır. Bir. İki, kan hücresi kendine ihtiyaç olmadığı zaman intihar eder. Apoptozis diyoruz. Hücre intiharı. Şimdi e, bu iki özelliğini e, kaybediyor. Yani bir, ihtiyaç olmadığı halde çoğalmaya devam ediyor. İki, ihtiyaç yok ona, kendi kendini yok etmesi lazım, intihar etmesi lazım ama intihar etmiyor. Dolayısıyla bu iki yeteneği, bu iki istemediğimiz yeteneği kazanan hücre hızla çoğalmaya başlıyor. Ve önce e, yapım fabrikalarının bulunduğu kemik iliğini, şu göğüs kafesimizdeki e, kemiğimiz ve kalça kemiklerimiz başta olmak üzere kemik iliğini işgal ediyor. Arkasından sayıca arttıktan sonra artık orada duramaz oluyor ve dışarıya damarlarımızın içerisine çıkıyor. Genellikle kemik iliğini işgal ettiğinde e, ağrıyla tanı koyabiliyoruz ama her zaman ağrı olmayabiliyor. Dışarıya çıktığında artık hücre fonksiyonlarını bozmaya başlıyor. Diğer hücrelerin yapımını engellediği için anemi, kansızlık meydana gelebiliyor. Trombosit dediğimiz kanın pıhtılaşmasını sağlayan, kanamanın durmasını sağlayan e, pulcuk, kan pulcuklarının üretimini engellediği için kanamaya sebep olabiliyor. E, lökosit dediğimiz kendi türünden olan ama vücut savunmasında görevli hücrelerin yapımını engellediği için veya fonksiyonunu bozduğu için de enfeksiyona sebep oluyor. Ateşle hasta bize gelebiliyor. Yani kanamayla, ateşle ve kansızlıkla hasta bize gelebiliyor. Ancak burada bir şeyi ihmal etmemek lazım. Hani genelde filmlerde görüyoruz. Burnu kanadı, işte götürüyor, aa lösemi falan. Aman Allah'ım, bütün burnu kanayanlar lösemi oldu. Hadi bakalım e, hastaneye ertesi gün hani bir sürü insan e, ben lösemi miyim diye düşünmeye başlıyor. Öyle değil. Bütün kanamalar lösemi değildir, bütün ateşler lösemi değildir, bütün kansızlıklar lösemi değildir. Ama lösemi bunlarla gelir. Bunlar genel geçer bulgular aslında. Lösemide de bulunabilir. Lösemiyi genellikle hematolog olmayan bir hekim kan tablosundan teşhis eder ve sonra hematoloji branşına gönderir. Kan tablosu zaten o hekim için barizdir, e, kolayca tanınabilir.
O anlamda hastalarımız acaba ben lösemiyim, bana teşhis konulamadı mı diye korkmasına gerek yok. Bir aile hekimi bir kan sayımıyla rahatlıkla e, o konuda fikir sahibi olabilir.
Tedavi süreçlerinde farklı yöntemler uygulanıyor, teknoloji gelişiyor ve birçok e, bu anlamda e, güzel gelişmeler de oluyor. Nedir? Daha e, öncelikle hangi tedavi yöntemleri uygulanıyor ve gelişen süreçte de neler yapılıyor?
E, akut lösemilerde temel tedavi tercihimiz hala e, genel olarak hızlı üreyen kanser hücrelerini yok edecek ama bu arada vücuda da az buçuk hasar verecek. Mesela hastanın saçlarını dökecek, bulantı kusma yapabilecek ilaçları vermek şeklinde. Ee, bu ilaçları verdiğimiz zaman da belli bir oranda başarıyı yakalıyoruz. Onların kendilerine göre alt tipleri var, kendilerine göre başarı şansları var. Dolayısıyla hasta bu lösemisini mutlaka doktoruyla konuşması gerekir. Çünkü başarı şansının çok yüksek olduğu veya çok düşük olduğu türler var. Ee, kronik lösemilerde işimiz biraz daha kolaylaştı. Pek çok yeni ilaçlar var ve bunlara hedefe yönelik tedavi dediğimiz, hastaya daha az zarar veren ama kanser hücresine daha çok zarar veren bir takım ilaçlar gündeme geldi. İşte iki binli yılların başında e, imatinib denilen bir ilaç Times'a kapak oldu. E, işte hedefe e, kanser hücresini yok eden kurşun diye. Hakikaten de e, o türde, yani kronik miyeloid lösemi dediğimiz kanserlerde çok büyük başarı yakaladık. Ortanca ömrü dört yıl olan bir hastalıktan bahsediyorduk. Yani yüz hastanın ellincisi dört yılda ölüyordu. Ee, günümüzde on yıllık yaşam e, ihtimali yüzde doksan. Bu normal sıradan hastalıklara göre bile çok çok iyi bir başarı. Ee, dolayısıyla böyle bir ilacımız var örneğin. Ee, kronik lenfositik lösemi için bir takım o hücreye yönelik onu öldürebilecek antikor dediğimiz özel bir e, vücudun savunma sisteminin ürettiği özel bir ajanı biz e, üreterek o ajanı hastalara veriyoruz. Onlarla elde ettiğimiz çok büyük başarılar var. E, bu hastalar için işimiz daha kolay. E, peki teknoloji bize başka ne verdi? Başka bir şey daha verdi. Kemik iliği nakli dediğimiz e, olay. Belki hani onu da biraz önce e, jenerikte geçerken konuşulmuştu.
Kısaca onu da isterseniz hocam alalım.
Evet.
Ee,
Kemik iliği nakli dediğimiz şeyi e, ilk planda düşünürken kişiler şöyle düşündüler. Biz hastanın kemik iliğinde madem bu lösemi ve damarlarında biz bunları tümüyle yok edecek, bütün hücrelerini yok edecek bir tedavi verelim. O kadar ağır bir şey verelim ki yani atom bombasına maruz kalmış hasta insanlar gibi bir radyasyon verelim örneğin. Veya hani normal kullanımının kat kat üstünde bir ilaç verelim, yok edelim. Sonra sağlıklı bir kişinin iliğini alalım, oraya koyalım. Dolayısıyla e, hasta sağlıklı bir iyilikle yaşamaya devam etsin. E, bunu yaparken iki tane sorunla karşılaşıldı. Bir tanesi bu kadar yoğun tedavi verdiğiniz zaman evet kemik iliğini öldürüyordu ama kalbe zarar veriyordu, karaciğere, böbreğe zarar veriyordu. Hastanın bir kısmını bu yan etkilerden kaybediyorduk. Oldukça büyük bir kısmını. E, ikincisi, bütün bunları yapıyorduk. Sonra öldürdüğümüzü zannediyorduk. Bir süre sonra hastalık geri gelebiliyordu her şeye rağmen.
E, bunlara bakılırken şöyle bir şey keşfedildi. Hani bu e, süne zararlısına karşı uğur böceğinin kullanılması falan var ya tarımda, e, biyolojik mücadele. Aa, bir baktılar ki e, bir takım bulgulardan yola çıkarak e, bize kardeşimizden ya da yabancı birinden verilmiş olan kemik iliği aslında tam olarak biyolojik mücadele de yapıyor. Yani gidiyor, evet bizim hücrelerimizi bazen öldürüyor ve bunu bu yüzden hasta içinde hayat tehlike oluşturabiliyor ama hastalığın hücrelerinden çok kanserli hücreleri daha çok öldürüyor. Böylece daha düşük dozda ilaçlar vererek de kemik iliği naklinde başarılı olduğu fark edildi. Günümüzde artık yarıdan fazlası hemen hemen bu çok yoğun tedaviyle, çok ağır tedaviyle yapılan kemik iliği nakli değil, daha düşük dozda tedaviyle yapılan biyolojik mücadeleye öncelikle dayanan bir kemik iliği nakli haline geldi. Bu anlamda da e, hastalar için e, avantajlı bir döneme girildi. Teknoloji bize çok şey verdi diyebilirim.
Sağ olun hocam, çok teşekkürler. Kemik iliğini detaylı konuşalım. Çünkü damar tıkanıklıkları var, kanamalar var ve çok önemli konular bunlar. İnşallah önümüzdeki programlarda görüşmek istiyoruz. Sağ olun hocam, çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum ben de. Çok sağ olun.